Michael Ancher, Boğulan Balıkçı. Danimarkalı ressam Michael Ancher'ın Boğulan Balıkçı isimli tablosuna bakıyoruz. Pencereden vuran ışıkla aydınlatılan bir odadaki insanları görüyoruz. İlk bakışta sarı yağmurluğuyla masada yatan erkek figür dikkatimizi çekiyor. Erkek figürlerin kıyafetlerine bakıldığında havanın soğuk olduğu anlaşılıyor. Duvara asılı şamandıralar ile ağlardan buranın bir balıkçı barınağı olduğunu, erkek figürlerin kıyafetlerinden de balıkçı olduklarını anlıyoruz. Ön tarafta izleyiciye arkasını dönmüş iki erkek figür bulunuyor. Tam karşılarında yer alan kadın ve erkek figürler masanın etrafında sıralanmışlar. Figürlerin hep birlikte masada yatan kişiye baktıklarını görüyoruz. Etrafındaki figürlerin çaresiz bakışları arasında sarı yağmurluğu ile gözleri kapalı şekilde yatışından ve ortada ilk yardıma yönelik bir çabanın olmayışından balıkçının öldüğünü anlıyoruz. Saçlarındaki ve masadaki ıslaklıktan odaya az önce getirildiğini varsayabiliriz. Yanı başındaki kadın figürlerin eş ve kız olduğunu varsayabiliriz. Eserde oldukça sade ancak etkili bir kompozisyon oluşturulmuş. İri cüsseleriyle güçlü görünen erkek figürlerin denizin acımasızlığı karşısındaki çaresizlikleri esere ustaca aktarılmış. Ön taraftaki figür ölü balıkçıya doğru yöneltilerek kompozisyona hareket unsuru kazandırılmış. Figürlerin çaresiz bakışları barınakta ve adeta kasabanın kıyısında mahsur kaldıklarını çağrıştırmaktadır. Kullanılan ışık derinlik algısını, figürlerin bakışları ise trajik atmosferi güçlendirmiş. Soğuk renklerin yoğunlukta olduğu eserde ölü figür ve eşi sarı renk tonlarıyla aydınlatılmış. Figürler masanın etrafına yerleştirilerek ön tarafta bırakılan boşluk ile izleyicinin de bu çemberin bir parçası olması sağlanmış. Peki bu sahnenin perde arkasında neler var? Sanatçı bin sekiz yüz yetmiş dört yılında Danimarka'nın küçük bir balıkçı kasabası olan Skagen'a yerleşir. Kasaba on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru deniz ve akşam manzaraları ile balıkçıları sayesinde bir grup ressam arasında popüler hale gelir. Bu grup sonraları Skagen ressamları olarak anılır. Sanatçı da günlük yaşamı daha iyi ifade edebilmek için büyük bir şehir yerine bu kasabayı tercih eder.
Sanatçı, özellikle kasaba balıkçılarını ve günlük yaşamlarını betimleyen dramatik tablolarıyla tanınmaktadır. Eser, sanatçının balıkçıları konu alan son çalışmasıdır. Kasabada balıkçılık yapan Lars Krus'un bin sekiz yüz doksan dörtte boğularak ölümü sanatçıya esin kaynağı olmuştur. Lars Krus balıkçılık yapmasının yanında Skagen kıyılarında boğulma tehlikesi geçiren onlarca kişiyi kurtarmasıyla ünlüdür. iki yüz on iki santime iki yüz seksen dokuz santim boyutlarındaki bin sekiz yüz doksan altı tarihli eser günümüzde Skagen Müzesi'nde sergileniyor.